Merhaba arkadaşlar. Newton hareket yasaları birinci sorusuyla başlıyoruz. İlk soru kalıbımız her yerde karşımıza çıkan bir soru hemen. Olayın mantığını anlamamızla alakalı. Burada cismimize etki eden on Newton büyüklüğünde bir kuvvet olsun ve beş kilogram kütleli bir cismimiz olsun. Şurası otuz yedi derece olarak verilsin soruda. Burada sürtünme olmasın, F S eşittir sıfır. Ve cismin sahip olacağı ivmeyi sorsun. Hemen sin otuz yedi cos otuz yedi değerlerini soruda bize verecektir. Bunları ezberlemenize gerek yok tabii ki. İlk yapmanız gereken şey kuvveti bileşenlerine ayırmak. Bu kuvvetimizin iki tane bileşeni var. Bizi ilgilendiren bileşen buradaki F X olarak yazayım. F X bileşeni. Bu bileşenle biz ilgilenmiyoruz. Sebebi de bu bileşen tepki kuvvetini artıran azaltan bir etkiye sahiptir. Sürtünme varsa lazım olur. Sürtünme yoksa lazım olmaz. Hemen F X değerini nasıl hesaplayacağımızı görelim. F X eşittir F çarpı cos otuz yedi. Bu şekilde buluyoruz. Burada ne zaman sinle ne zaman cos'la çarpacağımızı karıştırıyorsanız eğer, e, vektörler konusunun içerisinde e, bunu bulabilirsiniz. Orada anlatmıştım, detaylı bir şekilde örnekleri var. Bakabilirsiniz tekrar. Daha sonra F X'i yazıyorum. F X eşittir F çarpı, hatta F'in de değerini yerine yazalım. on çarpı cos otuz yedi de sıfır virgül sekiz olarak verilmiş. O zaman sekiz Newton yapacak. Şimdi F net eşittir M A'yı uyguluyorum. F net değeri sekiz Newton. Kütlesi beş kilogram. A'yı bilmiyoruz. A da buradan sekiz bölü beş veya bir virgül altı metre bölü saniye kare olarak bulunur. Gördüğünüz gibi cismin ağırlığıyla da ilgilenmedik burada. Yani şuradaki ağırlık elli Newton. Bununla da ilgilenmedik. Sebebi gene bu sürtünme kuvveti oluşturacaktır. Fakat burada sürtünme kuvvetiyle bir işimiz yok. O yüzden kullanmadık.